Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Efe Çayan. Bugün arkadaşlar sizlere Steam nasıl ücretsiz olarak yüklenir. İlk önce arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. Google Chrome'a girelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar köşede çıkan i işaretini de basarak arkadaşlar Akinator nasıl Akinator oynuyoruzun yeni bölümüyle onu izleyebilirsiniz. Yani Akinator oynamıştım, onu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şu köşedeki i işareti var biliyorsunuz, yani köşede bir yerde. Ona belki arkadaşlar, oraya belki arkadaşlar video koyabilirim. Eğer koyamazsam da kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar biraz daha yeni öğrenmeye başladım. Eğer koyamazsam arkadaşlar küfür etmeyin lütfen. Küfür etmeyin. Yani ya koyacağım arkadaşlar ya da koyamayacağım, fark etmez ama siz yine de bakın i işaretini. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya site up indir diyor arkadaşlar. Steam indir diyor. Yani Steam indir diyor. Burada böyle bir şeyler var. Şöyle yok, yanlış yere geldik. Yanlış yerden bir dakika. Bir dakika. Ne sitesi? Full indir diyor. Burada arkadaşlar Steam'a hoş geldiniz yazıyor. Siz buna tıklıyorsunuz. Steam'a hoş geldiniz yazıyor. Böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir ekran çıkıyor. Şurada köşede gördüğünüz şey arkadaşlar, Steam'a yükleyin diyor. Buna tıklıyorsunuz. Bu arkadaşlar internetteki hemen Steam'a yükleyin diyor. Steam'e tıklıyorsunuz ve köşeye iniyor. Bir yüklensin. Biraz daha bekleyelim. Video hiçbir şey durdurmayacağım arkadaşlar. Sadece çok uzun sürerse durdurabilirim. Bir dakika, hemen üstüne tıklamaya çalışacağım. Tamamlandığında açılacak diyor arkadaşlar. Bu videoda güzel bir like patlaması gelirse çok mutlu edersiniz. Birazdan olur arkadaşlar. Böyle arada böyle yapıyor. Videoyu durdurmayacağım demiştim. Biraz bekleyelim.
Evet. Böyle arkadaşlar burada direkt çıkıyor zaten. Evet hayır diyor. Evet'e tıklıyorsunuz siz. Ve ana ekrana gelecektir. Biraz bekleyin. İleri diyor arkadaşlar. Burada Lisans sözleşmesini kabul ediyorum ve 13 yaşından büyüğüm. Açıkçası 13 yaşından büyük değilim ama olsun yine de. Dil Türkçe arkadaşlar. Kur diyor. Bir dakika, sıkıntı oldu herhalde. Göz at diyelim. Bir dakika, hemen arkadaşlar oyunlara girelim. Oyunlara girelim arkadaşlar. Oyunlara girerse bir de. Herhalde arıza çıktı arkadaşlar. Lan oyunlar gitti. Dur dur. Arkadaşlar oyunlar gitti. Allah ya. Oyunları nerede bulacağım arkadaşlar ben şimdi ya. Her neyse arkadaşlar burada Steam'in dosyasını bulacağız. Nerede Steam? Heh, burada. Kur diyoruz. Ya olmadı arkadaşlar. Bir geri diyoruz bakalım. Aynen dil Türkçe ya, niye? Dil arkadaşlar biz İngiliz yapalım bir dakika. İngiliz yapalım. Böyle de olmuş bir dakika arkadaşlar. Tamam işte 13 yaşından büyüğüm. İleri diyoruz arkadaşlar. 13 yaşından büyüğüm diyoruz. Türkçe diyoruz. Tamam şimdi oldu. Yüklendi ve Steam arkadaşlar köşeye geldi, gördünüz. Tamam Steam artık yüklendi. Bitir diyoruz. Bitti bu. Bu kadar basitti arkadaşlar. Steam artık sizde. Bir dakika lan yanlış. Ama oyunlarımız gitti arkadaşlar. Steam arkadaşlar artık böyle ücretsiz olarak bilgisayarınızda göreceksinizdir. Biraz uğraştırdım arkadaşlar. Yine de değer. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar yüklemeyi. Hemen yükleyin diyor. Steam yükleniyor arkadaşlar. Köşede görüyorsunuz zaten. Biraz bekleyelim. Yüklensin arkadaşlar. Burada videoyu durdurmam lazım arkadaşlar. Çünkü biraz bekletiyor. Evet arkadaşlar. Yüklendikten sonra böyle bir ekran çıkıyor yani burada. Demin bekliyordu. Demin gösterdim zaten. Ve bunun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Çalıştırılıyor diyor. Steam evet diyoruz. Ana ekrana çıkıyoruz buraya. İleri diyoruz arkadaşlar. 13 yaşından büyümüyoruz. Evet ileri diyoruz. Türk diyoruz. Sonra arkadaşlar burada bir hata veriyor değil mi? Demin hata vermişti. Aa vermedi. Her neyse. <laughs> Demin vermedi arkadaşlar. Demin vermişti. Yani yine bitir diyoruz. Steam'imiz Elimizde oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videoyu bir de burada bekliyoruz arkadaşlar. Ama ben Steam'i indirdiğim için gerek kalmadı. Burada var bir tane Steam'im. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, anlamadığınız bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer Efecan anlamadık derseniz arkadaşlar bu videodan bir tane daha çekerim. Demin ben yükledim arkadaşlar. Steam bir de Steam'in bir de arkadaşlar güncellenmesi var. Cancel diyelim arkadaşlar. Yani iptal diyelim. Steam üstüne tıklayınca arkadaşlar Steam güncelleniyor diye siz Steam'i buraya koyun. Yani programların içine koyalım arkadaşlar Steam'imizi. Burada bu güncelleniyor arkadaşlar. Güncellendikten sonra zaten giriyorsunuz içine. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş olduk. Bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.